Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle birlikte Hasanpaşa köfte yapacağız. Hemen köfte harcımıza geçelim. 1 kilo köftemiz var. 1 kilo köfteye 1 adet yumurta ekliyoruz. 1 su bardağından biraz fazla galeta unumuzu, 1 adet rendelenmiş soğan, 2 diş rendelenmiş sarımsak, 1 çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı nane, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber. Şimdi köfte harcımızı iyice yoğuralım. Evet, köftemizi yoğurduk. Şimdi elimize bir büyük parça alalım. Kardığımız harçtan. Şöyle. Yuvarlayalım. İyice yuvarlak olsun. Evet, yuvarlağımızı verdik. Şimdi ortasını oyuk yapacağız. Evet, aldığımız büyük bir parçayı elimizde döndürerek ortasına çukur açıyoruz. Evet, Hasanpaşa köftelerimizin yapımına devam ediyorum. Şöyle sizlere göstermek istedim. Nasıl? Evet, Hasanpaşa köftelerimizin şeklini verdik.
Cemil'in oğlu geliyor. Cemil buraya aldım değil mi?
5 adet patateslerimizi yıkayıp haşlamaya aldım. Daha çabuk haşlanması için parçalara böldüm. Ve patateslerimiz haşlandı. Şimdi püre aletimizle ezeceğiz. Evet, tepsimize birazcık sıvı yağ alıp yağlıyoruz. Ve Hasanpaşa köftelerimizi yerleştiriyoruz. Hasanpaşa köftelerimizi tepsimize koyalım.
HASANPAŞA köftelerimizi yerleştirmeye devam ediyoruz. HASANPAŞA köftelerimiz fırına vermeye hazır. 175 derecede 20 dakika pişiriyoruz. Haşladığımız patates püresini ezelim. Biraz tuz. 1 yemek kaşığı margarin koydum. Tekrardan karıştıralım. Evet, patates püremiz hazır. HASANPAŞA köftelerimiz fırından çıktıktan sonra patates püremizi bir kaşık yardımıyla içine koyacağız. Bir kase kaşar peyniri rendeledim. HASANPAŞA köftelerimiz fırından çıktı. Şimdi üstüne hazırladığımız patates püresini koyuyoruz. Patates püremizi bir kaşık yardımıyla alıp evet, koyduk. Aynı işlemi bütün köftelerimize yapıp üstüne rendelediğimiz kaşar peynirini koyup tekrardan fırına atıyoruz. Evet, patates pürelerimizi yerleştirdik. Sıra kaşar peynirimizde. Kimler HASANPAŞA köftesini sever yorumlara yazsın. Üstüne rendelediğimiz kaşar peynirleri koydum. Şimdi tekrardan fırına veriyorum. HASANPAŞA köftemiz pişti. Sunuma geçelim. HASANPAŞA köftemiz servise hazır. Afiyet olsun.